Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Oğlum iş buldunuz mu iş? Yok. Meslek öğrendiniz mi meslek? Yok. Kendi işinizi başlatacak mısınız? Kendi işinizi yok. Ne yapıyorsun? İdris Usta hazır yiyorum.
Pes doğrusu.
İdris Usta piyasalarda. İdris Usta piyasalarda. İdris Usta piyasalarda. Welcome team, how are you?
Hi, this is this is for you.
Thank you so much. I do the very good job. Thank you. You wanna say Turkish people something?
Hi, uh, hello, uh, Turkish people. Start your uh, business like he is, and it, it is all going great.
At şarabı meyhanesine gidiyoruz. Bir at şarabı içeyim. Bana adam dövdürmeyin gene. Dün akşam on kişi dövdüm ya. Tek bir tokat. Denize gireyim mi ya?
Pes doğrusu.
Geçen gün adamın bir tanesi şurada boğuluyordu. Bana bağırdı.
İdris Usta dedi, beni kurtar dedi.
Ben dedim seni kurtaramam dedim. Bana mı sordun denize girerken? Manyak dedim. Ben sana dedim denize girme sarhoş. Ne oldu? Köpek balığı kaptı getirdi. Zavallı adam gitti ya. Yaman.
Dayı ne diyorsun?
Ben kesin boğulacağım bugün ha. Buradan hayranlarıma şampanya kaldırıyorum. Hayranlarım. Kendi işinizi başlatın.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka.
Meslek öğrenin.